Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video atmıyorum bildiğiniz gibi. Zaten bugün video atmayı, bugünlerde video atmayı zaten kesmişim. Daha fazla atmaya çalışacağım. Şimdi böyle bir tane şey var. Bunu herkes biliyordu.
Leon istem emdiğimim.
Şimdi adını söylesem şey olacak.
Doktor geliyor seni bitiyor savaşlar.
Film kaçmış olacağım.
Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Film gibi bir şey kaçmış olacağım adını söylesem.
Dokçineze biraz tas kolay kupas kupas. Ye ye kupas kupas ye.
Neyse adını Cubecraft. Cubecraft böyle şey. Cubecraft'ta blockwars var. Ve ben orada hepinizi yenebilirim yani. Dream'i bile yenerim o kadar. Yusuf'u bile yenerim. Ya o kadar iyi oynuyorum ki ama yani o kadar iyi oynamıyorum.
8 bit tornado aldın Mortis'te mezarını kazdım.
Bazılarını ölebiliyorum. Ama bazılarını ölemiyorum tabii.
Pembe takımı olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Herkesi kazanacağım diye bir şey mi var da?
Ye yes.
Öyle bir şey olursa bana söyleyin ha. Ben direkt geri öldüm. Bekliyoruz. Evet.
Leon istem emdiğimim. Doktor geliyor seni bitiyor savaşlar git.
Hiç demir şeyi yok mu? Ha bu da demir şeyi.
Hepsini yendim, bu iş burada biter. Dokçineze biraz tas kolay kupas kupas.
Evet başladı takımlar.
Ye ye kupas kupas ye.
Bu şey sadece yaşayacağız. Sen hayırdır ha? Ha ba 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 sakin sakin sakin. Sakin TikTok TikTok diyor. Ha bunlar TikTok mu kullanıyor? O elmas. Ne yaptı? <laughs> Şimdi onlar kulelerini bayağı fazla durmuşlar, tamam. Ona göre davranacağız. Birazcık işte
8 bit tornado aldın Mortis'te mezarını kazdım.
akıllı davranacağım. Aynen akıllı davranacağım.
Pembe takımı olduk.
Evet, onu daha ölmemeye çalışacağım.
Edgar'le korkuyor saldık.
Mesela bak bu noob.
Ye yes.
Evet ben de noob'um o yüzden. Hayır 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 hayır. Neyse. Şimdi göreceksiniz birazdan problemi. Birazdan çok kötü gaz yiyeceğim.
8 bit tornado aldın Mortis'te mezarını kazdım.
Çünkü beni abi sallıyor, neden sallamıyorsunuz hiç?
Pembe takımı olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Ben çok kolay ölüyorum nedense.
Ye yes.
Siz neden? Yeah, let's go. Tamam. Let's go. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz. Ay bu özel çalışıyor. Bana neden vuruyorsun? Bana neden vuruyorsun? Al. Ama değişik takım arkadaşım bu da. Odun da koyan ne bileyim ben. <laughs> Odun koyuyor gidip.
Hayır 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 hayır, ölme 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 ölme.
Leon'u istem ama doymuyorum.
Koş.
Dopo geliyor, sinime düşüyor.
Koş. One.
Savaşlar gittim. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Hayır. Ya almıştım ama ya.
Dokçinezer, Rastas, Polonya, Kupakas, Kupas, Ye, ye, Kupakas, Kupas, ye.
Takımdan özür diliyorum. Özür dilerim, bu benim güzel takımım. Bu arada 1-1 olacak. Arkadaşlar burada da tablo gözüküyor. Şu an biz öndeyiz. Birazdan beraber olacak. Aynen beraber oldu. Allah aşkına bir saldım. Koyu koyu koyu.
8 bit oyuna daldım.
Evet taşılarımızı da aldılar.
Mortis'le mezarını kazdım. Femile takım olduk. Edgar ile korkuyor, saldık.
Aldılar bayağı.
Ye, ye.
Aldılarsa. Tamam biz iki şu an. Abi sallıyorsun. Nerede çocuk? Çocuk hile açmış. Ha çocuk öldü tamam. Aga be boşuna çocuğa şey yaptık, hile açtı. Oo bak bu şey 5 5 çok güzel.
Leon istem ama doymuyorum.
Az önce yaptığım hareketi geldi oldu mu?
Dopo geliyor, sinime düşüyor.
Çok güzel değil mi?
Savaşlar gittim. Hepsini yendim, bu iş burada biter. Dokçinezer, Rastas, Polonya, Kupakas, Kupas, ye, Kupakas, Kupas, ye.
Yapma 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 yapma. Az kalsın öldürecektim biliyor musunuz? Ya kalkanlı olsaydı ben herkesi öldürürdüm. Ya bazı benim şeylerim eksik. Abi ne desem? Eşyalar mı eksik? Yani benim iyi oynadığım eşyalar eksik bu oyunda. Ama yani bence Bed Wars'tan daha güzel. Arkadaşlar siz Bed Wars oynarken hangi sunucuyu koyuyorsunuz?
8 bit oyuna daldım. Mortis'le mezarını kazdım.
Yani büyük ihtimalle bu şeyde yorum olmayacak.
Femile takım olduk. Edgar ile korkuyor, saldık. Ye, ye.
Ben ayarlarım yorum olmadı. Hop! Şöyle aşağıda olan bir adam varsa ucumun cehennemin dibinden alıp kaçıyor.
8 bit oyuna daldım. Mortis'le mezarını kazdım.
<laughs> Mantıklı aslında.
Femile takım olduk. Edgar ile korkuyor, saldık. Ye, ye.
Aa, o da kavga var, o da kavga var. Hemen şöyle. Abi neden o da karmaşa oldu az önce o da? O da bir... Tamam, şimdi pro olmanın vakti geldi. Heh! Abi kendisi öldü be. Ben bir şey yapmadım. Valla. Oh, baba sakin sakin sakin. Oh, baba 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 baba. Ben neden? <laughs> No değil. Evet bak no değil iyi oynuyor. Şimdi izleyin pro oynayışımı.
Leon istem ama doymuyorum.
Ha ne oldu? Aa,
Dopo geliyor, sinime düşüyor. Savaşlar gittim.
Yendim, bu iş burada biter.
La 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 la. Du du da da bo bo baby chicken. Hayır hayır, vurma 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 vurma. Kaçacaktım ya. Tablette oynadığım için birazcık da kötü oynayabilirim bu arada. Dalga geçmeyin. Dalga geçenlere banlıyoruz yani. Çoğu kişi bende dalga geçti.
8 bitti onlar da aldım. Mortis'le mezarını kazdım.
Herkes benimle oynadı.
Benimle takım olduk.
Kaybettim diye dalga geçtiler.
Edgar'le korkuyor saldık biz.
Çok gıcık oluyorum dalga.
Ye ye.
Ha, hasta varmış ya. Ben onu alırım bu arada. Adamın gibi hasta. Aldım. Benim sayemde hasta oldunuz. Yoksa olamayacaktınız. Kim bana vurdu ya? Abi kim bana vuruyor?
Leon Dorpo geliyor, sinime düşüyor, savaşlar gitti.
Bu arada önce sıkıntı yok.
Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Ama benim ölüme bakma, o sıkıntı gibi değil.
Dokçineze, Brawl Stars, Kolon, Kaş, Kas, ye, ye, kupa kas, kupa kas, ye.
Neden bu kadar hızlı zaman geçiyor? Ben anlamıyorum bu. 7 dakika olmuş. Yuh. Baltayla vurma kardeş. Balta bir şey yapmıyor. Balta aslında çok güzel. Neden oraya? Kaçma.
8 bitti onlar da aldım.
Yeah, tamam.
Mortis'le mezarını kazdım.
İlk defa bir şey oldu. Şaka şaka ölmüyormuşum ha.
Benimle takım olduk. Edgar'le korkuyor saldık biz.
Bir kez çok iyi hareket yapmıştım.
Ye, ye.
Ben hep buralardan geçiyorum bu arada. Ne bakayım kaçmıyorsun. Ay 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 ay.
8 bitti onlar da aldım.
Geliyorlar mı? Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Mortis'le mezarını kazdım.
PvP hareket, PvP hareket.
Benimle takım olduk. Edgar'le korkuyor saldık biz.
Aa! Oh my God.
Ye.
Ocak da versin. Neden bizimkiler bayağı almıyor? Hakikaten neden bayağı almıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar Noob Dog böyle yer. Playa git. Biz polis kardeş. Bak böyle atar arkasında. Ya bu harita gelme şimdi. Aslında güzel bir harita. Hadi gelsin gelsin. Hep gelsin. Şurada hadi bekliyoruz. Hadi blockwars başladı. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığımız şey, siz speedrun yapıyorsunuz ya.
Leon işte öldürdüm. Dorpo geliyor, sinimi düşüyor, savaşlar gitti.
Speedrun yapmak. Aynen speedrun yapıyoruz şöyle.
Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Çineze, Brawl Stars, oyun, kupa kas, kupa kas.
Evet, speedrun yaptıktan sonra hemen
Ye, ye, kupa kas, kupa kas, ye.
nerede o benim oda? Evet, şöyle o yapıyoruz. Sonra çubuklardan istiyoruz. Sonra çubuklardan demir kazma yapıyoruz. Speedrun'ımız gitmedi, hayır. Aha. Şimdi yandık.
8 bitti onlar da aldım.
Elmas yok.
Mortis'le mezarını kazdım.
Demirle bir kıracağım ben şimdi.
Pembe takım olduk. Edgar'le korkuyor saldık biz.
<laughs>
Ye, ye.
Bu bizim takımdan he. Az önce mavi oldum ya o anda. Kaç kaç kaç. Kaç. Görmeden kaç. İki tane yapsam olur. İki tane yapsam olur. Ya bu kadar fazla kaçırdım. Ben anladım bu oyunda kaçmayacak şimdi öldüm.
Leon'u istem ama duymuyorum. Dopo geliyor, sinime düşüyor.
Şimdi ben seni böyle düşsem ne olur?
Savaşlar gidiyor. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Denemeyeyim bence, benim takımım.
Dokçineze, Brawl Stars, oyun, kupa kas, kupa kas.
Çok güzel.
Ye, ye, kupa kas, kupa kas, ye.
Hemen şöyle. Oo, çok güzel yaptım. What? Abi ben ne biçim oynuyorum bu blockwars. Bu arada çok iyi hareketler yapmadığımı biliyorum. O yüzden özür dilerim. <laughs> Kendi kendime diyorum. Sadece şey yapıyorum. Yapma yapma yapma.
8 bitti onlar da aldım.
Abi sıkıştım.
Mortis'le mezarını kazdım. Pembe takım olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Ne oldu abi? O da bir şey gece görüşü şey mi verdi?
Ye,
Bir şey ver. Tak. Canım gitmiyor çünkü daha yeni başladım. Yani.
8 bitti onlar da aldım.
Acele acele verdi. Bu çok güzel.
Mortis'le mezarını kazdım.
Çok acele verdiği an bizim kıracağız.
Pembe takım olduk.
What?
Edgar'le korkuyor saldık biz.
Abi ben buraya tuzak hazırlarım bu arada.
Ye, ye.
<laughs> Evet ben arkadaşlar ben buraya tuzak hazırlarım. Acelemiz var, hızlı kırabiliriz yani. Tamam, kazandık. Şimdi bloklarla oynayacağım. Kimse yoksa bir gibi bloklarla oynarım. Neden ben bu kadar kötü oynuyorum? Videoda değilken o kadar iyi oynuyorum ki düşünün yani. Aslında videoda değilken de böyle oynayabilirim. Haşa. Yani sunucular en fazla ölenlerden birisi benim.
Leon'u istem ama duymuyorum.
Dalga geçmeyin şimdi.
Dopo geliyor, sinime düşüyor. Savaşlar gittim.
Bizim kırmızılar buradan geçmiş herhalde.
Hepsini yendim, bu iş burada biter. Dokçineze, Brawl Stars kolay kupa kas kupa kas.
Evet bu çok güzel.
Ye ye kupa kas kupa kas ye.
Çünkü teşekkürler. Ben şimdi mi aldım kendi kendime? Ulan bir tane ok yesem ağlarım şu an. Helal olsun, bizim takım koyuyor. Bizim takım iyi oynuyor şu an.
8 bitti onlar da aldım.
Onlar kötü oynuyor.
Mortis'le mezarını kazdım.
Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Penny'le takım olduk. Edgar'le korkuyor çaldım.
Sakin, sakin, sakin.
Ye ye.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Vurdum. Bu şey sıksın mı vurdum ben? Havalı olur biraz. Siz orada ben oradan, siz orada ben oradan. Bu gelebilir, bu gelebilir. Buna ölüyorum gelmesini.
Leon'u istem emdirmem. Dopo geliyor sinimi tutuyor.
Ölüyorum gelmesini merak etmeyin, ben ölmüyorum.
Savaşlar gitti. Hepsini yendim.
Kendi kendime konuşuyorum, ölmüyorum.
Dost olabilir. Dokçineze Brawl Stars kolay kupa kas kupa kas.
Kendi kendime gülüyorum.
Ye ye kupa kas kupa kas ye.
Arkadaşlar artık ben good yapabilirim. Şimdi izleyin. Ama korkabiliyorum arkadaşlar. Ha yaptım, ne oldu? Ha, yaptım, ne yaptım, ne yaptım. Geliştireceğim, merak etmeyin. Şu an noob'um yani. Şu an evet buraya kadar yapabilirim. Ama sadece Bed Wars gibi oyun, Skywars gibi oyunlarda yapabilirim.
8 bitti onlar da aldım. Mortis'le mezarını kazdım. Penny'le takım olduk. Edgar'le korkuyor çaldım.
Gidecek. Gülbülü mina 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 sak sak gidecek.
Ye.
Hayır. Hayır. What? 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 What?
8 bitti onlar da aldım.
What?
Mortis'le mezarını kazdım.
Yalan.
Penny'le takım olduk.
Orada ne yaşadığımı görseniz.
Edgar'le korkuyor çaldım.
Adam bu arada bir saattir buraya çıkıp duyuyorum.
Ye ye.
Az önce ama iyi pusu kurdum. 32 tane bloğumuz var. Hatta ben şöyle yapayım. Aynen. Adamla daha kolay çıkabilirsin arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bana benim okumazım. Hadi yapabilirsin. Hadi. Hadi yapabilirsin. Hello. Come on, come on, come on. I love it. Come on, come on, come on, come on,
Leon'u istem emdirmem.
no, no, come on.
Dopo geliyor sinimi tutuyor.
Şun canı aç, şun canı aç, şun canı aç, şun canı aç.
Savaşlar gittim. Hepsini yendim. Dost olabilir. Dokçineze Brawl Stars kolay kupa kas kupa kas.
Buha. Ben güldüğü gibi güldüm. Buha.
Ye ye kupa kas kupa kas ye.
La la sak sak gidecek. Gidecek. Gibi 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 sak sak gidecek. Gibi gibi.
İngilizce arkadaşlar benim.
8 bitti onlar da aldım.
Prodo easy. A da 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 bo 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 bo.
Mortis'le mezarını kazdım. Pembe takma olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Bo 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 ba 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 öyle doğuk öğlen doğuk. Bu da adamlar <laughs> hızlı çıkabilmek için bir tane yol yaptım inşallah. Hızlı çıkıyorlar. Bir bakayım hızlı çıkıyormuş. Hayvan çok noob oynuyor bu arada.
Leon'u istem ama duymuyorum.
İnşallah videomu görmez yoksa banlar mı?
Dopo geliyor sinime düşüyor. Savaşlar gitti. Hepsini yendim.
Şöyle yapsam olmaz.
Bu iş burada biter. Yok mezar.
Peki.
Brawl Stars kolay oyun. Kupa kas kupa kas.
Şöyle yapsam.
Ye ye kupa kas kupa kas ye.
Arkadaşlar ben böyle good yapamıyorum. Sadece şöyle yapsam. Ya, tamam. Başla. Ba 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 ba. <laughs> Gördünüz mü? Abi hayvan da hep ölüyor. Bu nasıl bir şey? Gerçek hayvan değil. Hemen şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Dur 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 dur. Dur dur dur.
8 bitti onlar da aldım.
Ben şimdi işte çıkacağım. Bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti.
Mortis'le mezarını kazdım.
Yes.
Pembe takma olduk.
Bana. Ben onu ayarladım, anladınız mı?
Edgar'le korkuyor saldık. Ye ye.
Bu son maçımız. Hatta ne son maçı? <laughs> İnşallah hızlı aynen şimdiden yapacağım. Kaç dakikada bitirebilirim? Bence maksimum 10 dakika falan bitirebilirim. <laughs> 10 dakika.
8 bitti onlar da aldım.
Ama şey 5 dakika bitirebilirim bence.
Mortis'le mezarını kazdım. Pembe takma olduk. Edgar'le korkuyor saldık. Ye ye.
Abi bizimkiler hiç şey koymuyor. Şu neydi adı? Bayağı koymuyor. Blok şu da olacak. Tamam. Genellikle iyi oynadığım, yani iyi oynuyorum. Arkadaşlar bu arada Buit var diye Zümrüt var. Ha. Arkadaşlar Allah aşkına bana şunu söyleyin. Zümrüt ne işe yarıyor? Hakikaten elmastan daha değerli çıkıyor. Ama bir işe yarıyor yok. Zırh yapamıyorsun, falan yapamıyorsun.
Leon'u istem ama duymuyorum.
Elmas bir dakika.
Dopo geliyor sinime düşüyor.
Bu haritayı seviyorum. Bu harita güzel.
Savaşlar gitti. Hepsini yendim. Bu iş burada biter.
Evet, öldüğüm için güzel.
Yok mezar. Brawl Stars kolay oyun.
Bizim takımdan iyi oynuyor.
Kupa kas kupa kas.
<clears throat> Ne totem gibi bir şey.
Ye ye kupa kas kas ye.
<laughs> Toteme benzemiyor mu gerçekten? Arkadaşlar bu arada yorumlarda yani ne yazacağımı unuttum, ne söyleyeceğimi unuttum. Neyse kutuyu yapacağız şimdi.
8 bitti onlar da aldım.
Tamam.
Mortis'le mezarını kazdım. Pembe takma olduk.
La da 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 da.
Edgar'le korkuyor saldık. Ye ye.
Neden canımı?
Ben birazcık sinsi oynuyorum bu oyunda, anladınız mı? Speedrun, speedrun, speedrun. İşte speedrun böyle yapılır kardeş. Arkadaşlar önemli bir şey olduğunda
Leon istem ama dövmem. Dopa geliyor sinime savaşlar gitti.
ok atmayın Allah aşkına, ok atmayın. Ok atmayın. Ok atmayın.
Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Ok atmayın. Ok atmayın. Ok atmayın.
Dokçineze biraz kolay kas kas ye ye kas ye.
Bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum bitti, bloğum bitti. Bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti, bloğum gitti. Ben dedim o kadar acil gibi olmuş gibi o kadar kaçtım. Neyse odunumuz var. Odun hayat kurtarır. Hemen şöyle odun. Çok teşekkür ederim. Buradan bana bir yol yapmışlar bedavadan.
8 bitti onlar da aldım Mortis'le mezarını kazdım.
Ama bak buraya kapatmışlar.
Pembe takma olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Ayı.
Ye ye.
Kardeş. Ok mu atıyorsun? Tamam o zaman beni izle. <laughs> Evet izle arkadaşlar, öldüm.
8 bitti onlar da aldım Mortis'le mezarını kazdım.
Neyse. Bir tane bayrak olsun. Bir tane bayrak atılsın bu da video.
Pembe takma olduk. Edgar'le korkuyor saldık.
Neden ama? <laughs> Neden?
Ye ye.
Arkadaşlar bu arada bilgilendirici videolar. Bilgilendirici videolar gelmiş için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, like atarsanız artık daha fazla, daha kaliteli videolar çekeceğim. Yani şu an noob oynadığımı biliyorum. Veya böyle edit videolar gelsin mi diye soruyorum. Yapabilirim belki. Yani fazla olasılık değil ama yapabilirim de yani. Siz yaparsanız ben de yaparım. İşte biz ikiyiz. İkiziz. Aynen ikiziz. Şöyle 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 ölecektim az kalsın o.
Leon istem ama dövmem. Dopa geliyor sinime düşüyor.
Sudan atlayan daha mantıklı bu arada.
Savaşlar gitti. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Çünkü daha kolay.
Dokçineze biraz tas kolay kas ye ye kas kas ye.
Baktım! Ay beni neden hapse taşı? Bu meşe kütüklerini kim koyduysa onu mahvedeceğim çok. Şimdi Goodbye hazır mısınız? Da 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 da.
8 bitti onlar da aldım Mortis'le mezarını kazdım.
Arkadaşlar bakın.
Pembe takma olduk.
Da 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 da. Ay orada ne bekliyor?
Edgar'le korkuyor saldık. Ye.
Geleyim ki ben şimdi oraya. <laughs> Ne bekliyor? Ha tamam okeymişim. Ben de sandım gerçek hasar yedim. Gerçek hasar yediysem bu arada her şey bitti. Abi kim bana vuruyor hep?
Leon istem ama dövmem.
Şimdi bak böyle vuracağım toksik gibi. <laughs>
Dopa geliyor sinime düşüyor. Savaşlar gitti.
Hepsini yendim, bu iş burada biter. Dokçi Nezer, Brawl Stars oyun.
Şimdi bu meşe değil bir şeye çevirdim. Blok çevirdim.
Ye,
Blok Yani klasik blockwars.
ye.
Siz blockwars Oh. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Like unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.